Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Aliyev net konuştu. Aliyev kesin konuştu. Özellikle Soçi'deki zirvede Aliyev cümlelerini hepsini kararlı ve sonuç alıcı kullandı. Politik bir deha kendisi, çünkü özellikle Azerbaycan'a karşı Rusya'nın ve başka kuvvetlerin ve devletlerin çok daha ileri giden olumsuz davranışlara girmesine engel oldu ve özellikle Türkiye ile entegrasyonu olağanüstü hızlandırdı, kardeşliği perçinledi ve Turan'ı bugün konuşuyorsak köprü vazifesi gören Azerbaycan'ın bu bölgede Turan için kendisini evet burada yiğitçe ortaya koymasından geliyor. Soçi'de yapılan zirve çok önemliydi. Güzel bir adımdı ve Soçi'de yapılan bu zirveyle gerçekten mesafeler alınması bekleniyordu. Çünkü Karabağ'dan artık Ermenilerin çıkması gerekiyordu. Biz böyle gittik. Soçi Aliyev bunun için gitti. Neyi tartışacaktık yoksa? Neden sözünüzü tutmadınız demeye gitti. İş böyle olunca tabii ki Sayın Aliyev özellikle burada muhataplarına tekrar bunları hatırlattı ve Putin'e size anlatmıştım. Putin'e dedi ki, ben Rus sözde barış gücünün görev süresini uzatmayacağım. Uzatmayacağım. Buraya metin metin koymanıza gerek yok. Paşinyan 20 yıllığına teklif getirecekmiş. Gitsin Erivan'ı 20 yıllığına size versin ama ben buna imza atmayacağım dedi. Tabii ki dış basına yansıyan haberlerde Aliyev'in keskin ve net cümleler kullanması ve inişte kendi şemsiyesiyle artık Karabağ'da korumayı biz sağlarız mesajı vermesi de ayrıca bir anekdot tabii ki. Şimdi burada Paşinyan'ın Rusya'nın koruması olmadan hareket edemeyeceği algısı da oluştu aslında şemsiyede. Denk mi geldi bilmem ama bu resim Putin'in pek hoşuna gitti. Evet. Batı'dan da uzak kılmak istiyor Ermenistan'ı. Fransa'nın ve ABD'nin Ermenistan'a ilgisinden de Rusya oldukça rahatsız. Mesele gelişmelerine, özellikle bildiğiniz üzere Tacikistan Devlet Başkanı Rahman'ın yapılan bir görüşmede bize vali muamelesi yapma, karşında bağımsız cumhuriyetler var deyince herkes Putin'e en çok övgü düzen Rahman ne oldu da evet bayram değil seyran değil eniştem beni niye öptü diye bir tabir vardır. İşte Rahman, Tacikistan Devlet Başkanı Rahman'ın bize oturma düzeni yanında ayrıca konuşma, üslup ve davranış olarak bir vali muamelesi yapma. Hepimiz bir devlet başkanıyız, bir ülkeyi temsil ediyoruz diye.
Şimdi Ukrayna'dan önce Rusya'nın süper güç algısı varken tabii ki durumlar çok daha endişe verici ve daha sıkıntılıydı. Ama ne var ki süper güç olma özelliğini yitiren Rusya'nın artık Azerbaycan ve Ermenistan nezdinde de eski caydırıcılığı olması gerek. Çünkü yapılan ortak bildiride, evet yapılan ortak bildiride ne dendi? Herhangi bir şeyde anlaşamadık. Sadece ortak açıklama yapmada anlaştık. Yani içi boş bir metindi okuduğumuz. Neymiş? Barış için çabalayacaklarmış. Ermenistan nere, barış nere değil mi? Ermenistan kendi ülkesini bile idare edemeyen Yunanistan gibi dışarıdan güdümlü ve yönetilen bir ülke. İşte burada Aliyev'in özellikle belirtmek istediği husus, en önemli husus, tartışmaların odağı olan husus Aliyev'in Soçi'de restidir. Rus sözde barış gücünü istemiyoruz. Rus sözde barış gücünün sicili hiç iyi değil. Özellikle geçişlerde Azerbaycan'ın tabii ki birçok sirkülasyonlu işlemlerini hallettiği bu işlerde özellikle askeri konvoylarına yapılan saygısızlıklar. Azerbaycan'ın o bölgedeki hareket kısıtlaması yaşamasına neden olan bir durum. Özellikle savaşı kazanıp da böyle niye bir durum oldu diye birbirlerine tabii ki herkes sordu. Savaşı biz kazandık, niye böyle oldu acaba? Gerçekten inanılmaz bir süreç. Baş döndürücü bir süreç. Yani artık Rusların durumu tartışılır demiştim size. Özellikle nüfus ve sivil vatandaşlar Karabağ'a gittikçe, mayınlar temizlendikçe Ruslar sorgulanır demiştim size. Özellikle bu sorgulamayı, evet bu sorgulamayı Ukrayna'daki aldıkları büyük darbe ve süper güç olmadıklarının iyiden iyi anlaşılmasından kaynaklı. Azerbaycan'ın keskin ve net adımlar atması da bu yönden okunabilir. Ama bu adımlar tabii ki yeterli değil. Şimdi Azerbaycan ordusu bu bölgedeki Rus sözde barış gücünü istemiyor ve hareket alanını gitgide daraltmak istiyor görev süresi bitene kadar. Yani pasifleştirmek. Rusya ise Ukrayna'da Donbas'ı ve Donetsk'i, Kırım'ı kaybetme tehlikesi yaşarken bir taraftan da demiştim önceki yayında Karabağ'ı bari kurtarayım derdinde. Ama korkunun ecele faydası yok. Ukrayna cephesinde aldığı tüm yenilgi onları diğer cephelerdeki durumlarına sıkıntı oluşturuyor. Yani Rusya'ya diş bileyenlere cesaret geliyor. Kimse kendini kandırmasın. Bir de tahıl krizi çözüldü değerli izleyenler. Türkiye'nin çabalarıyla özellikle Ukrayna'dan İstanbul'a doğru giden olan 6 gemi daha serbest bırakıldı. Yani ilerliyorlar. Rusya ve Ukrayna'dan Türkiye'ye teşekkür mesajları, işte denge politikasının meyveleri bunlar.
Aliyev'in bu tavrı bütün ülkede ve tüm Türk dünyasında takdir topladı. Muhatabımızın ciddi olmadığı, tek başına hareket edemediği ortada. Aliyev için en büyük sıkıntı o. Yani çözüm istediği ve çözüm aradığı devlet başkanı Paşinyan'ın kendi ülkesinde bile bir otoritesinin artık keskin anlamda kalmamış olması. Sadece sembolik olarak ziyaretler gerçekleştiriyor ama alınan hiçbir kararı ülkesinde uygulatamıyor, uygulamıyor. Örneğin mesela görüşme gerçekleştirdi Soçi'de. Ertesi gün Kelbecer'den ateşler açılıyor. Yani barış konuşuyor. Paşinyan barış konuşunca hemen yeniden bir şeyler gelişiyor. İşte burada Putin devrede. Putin oranın sahibi benim, ordu içerisindeki kliklerimle, yani oradaki uzantılarıyla ne yapıyor? Provokasyona imza atıyor. Nasıl olsa tabii ki Rusya orada birçok askeri üs bulundurmuş ve Ermeni ordusunun içerisine nüfuz etmiş, sempatizan olan tabii ki üyeleri de var. Şimdi bundan sonra ne olacak? Özellikle Azerbaycan ordusu bir adım daha attı. Özellikle İsrail'de büyükelçilik açacak. İran kıskacına alınmak istenen Azerbaycan büyükelçilik açmak için kararını verdi. Yani büyükelçilik açarak burada İran'a da mesaj verilmiş olacak. Düşünün, Rusya bir taraftan çaktırmadan kuşatmaya çalışıyor Azerbaycan'ı. Ermenistan içerisindeki uzantılarıyla devamlı ateşkesi ihlal ettiriyor. Bir taraftan da İran orada baskı yaparak sonuç almaya çalışıyor. Hepsini beraber değerlendirdiğinizde iş daha rengi ortaya çıkıyor. Evet, buradaki resim bu. İşte Azerbaycan, bir taraftan Azerbaycan'dan büyük silah sevkiyatı, Türkiye'den büyük bir silah sevkiyatı ve İsrail'den de büyük silah sevkiyatı. Rus silahlarına olan ilgi Azerbaycan'da azaldı. Rusya'nın etkisinin en az olduğu dönemlerdeyiz. Artık Azerbaycan rüştünü ispatlamış, askeri anlamda bölgenin en büyük ve kudretli ülkesi olduğunu dünyaya ilan etmiş ve siyasi adımlarla da Aliyev bütün dünyada şu anda takdir toplayıp tanınmışlığı ve tabii ki itibarı çok daha fazla artmıştır. Özellikle Brüksel'in Aliyev'e karşı tutumu da bunun bir göstergesidir. Ne yapıp edip Ermenistan'ı kayıtsız destekleyenler şimdi fısıldaşıp duruyorlar. Tabii ki enerji devi Azerbaycan ona göre de adımlarını atacak. Daha geçen gün Aliyev Cezayir Meclisi'nde Fransa'yı yerden yere vurdu. İşte budur lider olmak, işte budur zor zamanlarda ayakta kalmak, işte budur haksıza haksız diyebilmek güçlü de olsa. Bunu Aliyev sağlıyor. Evet, yaşasın Azerbaycan ordusu, yaşasın Türkiye ordusu, yaşasın Turan ordusu. Bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen değerli izleyenler, Instagram adresimi de eklemeyi unutmayın. Şimdi onu veriyorum. Evet, Instagram adresim yar_7666. Tekrar ediyorum. Yar_7666. Bu adresi ekliyorsunuz. Yeni Instagram adresim, evet, yeni Instagram adresim bu değerli izleyenler.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlık, esenlik ve bereket içinde kalın. Lütfen Instagram adresimi arkadaşlarınıza ekletin. Tüm Azerbaycan'daki hanımefendiler, beyefendiler, gençler, hepinizden isteğim Azerbaycan'ımızın sesi olan bu kanalda gerçekten çok daha etkili ve güçlü yayınlarımız devam etsin. Instagram adresimi yar_7666'yı eklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.